Hello, I'm Kieran.
Merhaba, ben Karen.
And I'm Olivia.
Ben de Olivia. Bu kapsamlı program hakkında sizlere rehberlik edeceğiz.
Together, we will guide you through this comprehensive program.
Başarılı bir franchise ofisi için atılması gereken en önemli adımlardan biri, kapsamlı bir potansiyel müşteri, gayrimenkul danışmanı ve rakip danışman veri tabanı oluşturmaktır.
One of the most important steps in developing a successful franchise is creating an extensive database of potential customers, recruits, and competitive agents.
Veri tabanı, tanıdığınız insanların telefon numaralarından ve e-posta adreslerinden oluşan bir listeden ibaret olmamalıdır.
A database is not just a list of telephone numbers and email addresses of people you know. It should also include people with whom you've had limited contact, but who have shown an interest in doing business with you.
Veri tabanınızda sınırlı bir iletişiminiz olan ancak sizinle iş yapmayı düşünebileceğini belli etmiş insanlar da olmalıdır.
The fact is, there are a lot more people that you don't know than that you do know.
Tanımadığınız insan sayısı tanıdığınız insan sayısından çok daha fazladır.
In the age of the internet, becoming an expert in electronic marketing and promotion is essential for any serious sales organization.
İnternet çağında elektronik pazarlama ve tanıtım alanında uzmanlaşmak her ciddi satış kurumu için şarttır. Bu programda size gösterilecek olan tüm reklamların, seminerlerin ve telefonda aday arama örneklerinin hedefi çok geniş kapsamlı bir potansiyel müşteri havuzuna büyük bir ağ atmaktır.
All of the advertisements, seminars, and telephone prospecting you'll be shown in this program are aimed at casting a large net to an extensive pool of potential customers.
Genellikle müşteriyle kurulan ilk temas hemen bir satışla sonuçlanmaz.
In most cases, the first point of contact with the customer will not lead to an instant sale.
Dolayısıyla gayrimenkul danışmanlarınızın da sizin de potansiyel müşterilerin iletişim bilgilerini edinmekte ve ihtiyaçlarına cevap verebilecek fırsatlar hakkında onları elektronik ortamda ve kişisel olarak bilgilendirmekte uzmanlaşmanız şarttır.
It's therefore essential that you and your sales associates become masters of capturing a potential client's information and keeping them informed electronically and personally of opportunities that may fit their needs.
Müşteri ilişkilerini geliştirmenin müşterilerle telefonda veya yüz yüze görüşmekten daha iyi bir yolu yoktur.
There's no better way to build client relationships than by telephone or face-to-face, but ongoing electronic communication will keep you in the forefront of their minds.
Fakat sürekli elektronik iletişim sayesinde de her zaman müşterilerin akıllarında kalırsınız.
You'll quickly learn that there's a significant difference between how you stay in contact with past clients and long-range customers, as opposed to people who are actively trying to buy or sell now.
Eski müşterilerinizle ve uzaktaki müşterilerinizle iletişiminizi sürdürmeniz ile şu anda faal olarak mülk almaya veya satmaya çalışan müşterilerin takibi arasında önemli bir fark olduğunu kısa sürede öğreneceksiniz. Faal grup, ihtiyaçlarına uygun evler veya alıcılarla ilgili haftalık veya günlük olarak onlarla iletişim kurmanızı bekler.
Your active group will expect weekly or even daily communication regarding homes or buyers that might fit their needs.
Eski müşterileriniz ve uzaktaki potansiyel müşterileriniz ise muhtemelen sizden sadece arada bir haber almayı bekler.
Your past clients and potential long-range customers may require only occasional contact.
Veri tabanınızı faal bir şekilde yönetmeniz gerekecek.
You'll need to take an active role in managing your database, as it will become the lifeblood of your business.
Zira veri tabanınız işinizin can damarı olacaktır. İsim ve telefon numaralarını liste halinde topladıktan sonra düzenli olarak telefon görüşmesi ve e-posta gönderimi yapmamak, garajınızda duran Mercedes-Benz'inizi hiç kullanmamak gibidir.
Collecting a list of names and telephone numbers and not working them by telephone and email routinely is like having a Mercedes-Benz in your garage and not driving it.
Bu kısımda RE/MAX size veri tabanınızı nasıl değerlendirmeniz gerektiğine ilişkin etkili birkaç örnek sunmaktadır.
In this segment, RE/MAX has assembled several strong examples of how to keep on top of your database. We encourage you to study them and apply them to your business.
Bunları inceleyip uygulamanızı tavsiye ederiz. Aynı zamanda kendi tekniklerinizi geliştirip müşteri tabanınızla iletişiminizi kişiselleştirmenizi de öneririz.
We also encourage you to develop your own techniques and personalize how you keep in touch with your customer base.